Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bergama'nın en ünlü has yemeği olan çığırtma yemeğini yapacağız. Meşakkatli ve özel bir yemek. Kolay bir yemek gibi görünüyor ama <laughs> bence değil. Her Bergamalı'nın severek, bayılarak yediği bir yemek çığırtma. Neden adı çığırtma diye soracak olursanız, patlıcanların pişerken çıkardığı bu cızır cızır sesten ötürü adına çığırtma demişler. Bakın bu gördüğünüz patlıcanlar Bergama pazarından alınmış patlıcanlar. Görüyorsunuz uzunluğunu. Şimdi takip edenler bilecektir ki e, biz hafta sonu tur vesilesiyle e, Bergama'daydık. Eşimin üniversiteden arkadaşı Çetin sağ olsun bizi otelden aldılar, evlerinde ağırladılar. Annesi sevgili Hayriye teyze ve Makbule teyzenin ellerine sağlık. Çok nefis bir tane çığırtma yaptılar bize. Ben de tarifini sordum. Ona istinaden de tarifini verdiler. Onlar da gidip Bergama pazarından bu patlıcanları almışlar. Çetin'le bize ulaştırdılar. Özellikle bu patlıcanlarla yapılması gerekiyormuş. Ben görünce şok oldum. Turdaki arkadaşlar da çok merak etti. Böyle görücüye çıkar gibi elden ele dolaştı. Çünkü zira biz Ankaralılar böyle bir patlıcan <laughs> görmedik. Bergamalılar bilirmiş bunu. Şimdi bu patlıcanlarla Ege'nin en sevilen yemeklerinden biri olan çığırtmayı yapacağız. Şimdi bu e, patlıcanların bir özel bir kesilme tekniği varmış. Umarım başarabilirim. Öncelikle e, patlıcanlarımızı bu şekilde pijamalı olarak soyuyoruz. Şimdi böyle alacalı soyduktan sonra şöyle verevli böyle patlıcanı şöyle döndüre döndüre, bakalım ben de ilk defa yapacağım. Çok derine inmeden şöyle döndüre döndüre kesmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tekniği buymuş. Bakalım olduğu kadar. Şöyle. Kolay değilmiş. Şimdi şurayı biraz derine girdim ama ilk ne derler? Elin günahı olmaz. Şöyle aralarına da çizik atıyorum. Bu şekilde bakın kestim. Bergamalılar şöyle üstüne de çizik atıyorlarmış. Diğerlerini sanırım daha düzgün keserim. Tuzlu suyuma bırakıyorum. Acılığı, karalığı çıksın diye. Biraz öyle bekleyecekler. Ben de bu daha uzun patlıcan üzerinde diğer kesme tekniğini deneyeceğim. Şimdi bu ikinci patlıcanı da deniyorum. Döndürüyorum. Çok derine inmeden. Daha tecrübeli oldum sanki. Ve bıçağın ucuyla Evet, bu daha iyi oldu. Bergamalılar varsa alınmasın. Ben ilk defa böyle bir patlıcanla en azından yemeklerini tanıtıyorum değil mi?
Mücadele veriyorum diyorsun ha.
<laughs> Evet, bu, bunda burada birazcık şey oldum. Gene de döndürüyorum. Ama bu patlıcan da çok uzun yani. Baş etmek çok zor. Oldu. Oldu.
Daha iyi.
<laughs> Tamam.
Tebrikler.
Teşekkürler. Bunu da suya bıraktık. Dolma taşını koydum üstüne. Patlıcanlar yukarıya çıkmasın, tuzlu suda beklesin diye. Biz de o arada domateslerimizi hazırlayalım. Bu arada fark ettim ki malzeme listesini saymamışız ama malzeme listesini sanırım az olduğu için hemen domatesleri yaparken de sayarız dedim. üç tane pembe domatesim var. Birkaç tane biberim var. Artık seviyor, ne kadar seviyorsanız. Bir su bardağı zeytinyağım var. dört beş tane sarımsağım var, tuz var ve beş tane sanırım patlıcanım var. Domatesimizin kabuklarını soyalım, hazırlayalım. Domateslerimizi kesebiliriz. Hazırlayalım. Hazır hale gelsin. Ne büyük ne küçük. Bu şekilde doğruyoruz. İnce ve uzun patlıcanlarımız tuzlu suda bekledi ama fazlasıyla öyle karalığını vermedi. Demek ki bu patlıcanlarda böyle bir şey yokmuş. Şimdi bunları bir sudan geçirip durulayacağız. Şimdi patlıcanlarımızı yıkadık. Tuzlu sudan arındırdık. Bir güzel böyle kurutuyorum. İyice suyunu alıyorum. Şimdi patlıcanlarımızı da duruladık. Şimdi bazıları yaparken e, bergamaların aralarına, şu oyukların aralarına bazılarına sarımsak böyle koyuyorlar. Ona da dürtme derlermiş. Sarımsağı şöyle ince ince bakın enlemesine kesiyorum. Tavaya dizerken bazılarını içlerine koyacağım. Şöyle şu aralara, açtığımız aralara sıkıştırıyorum. Bunlar görünmeyecek şekilde iyice içlerine sıkıştırdım.
Şöyle biraz açayım. Bunların görünmemesine dikkat edelim. İçerisinden çıkmasın. Neden bu işlemi yapıyoruz? Ee, sarımsak patlıcanla birleşip bu muhteşem tadını versin diye. Şimdi bazı patlıcanların içerisine böyle sarımsakları koyduk. Bazılarını öyle dizeceğim. Şimdi tavamız var burada. Ee, Bergamalılar bunu kara kız dedikleri siyah tavada yaparlarmış arkadaşlar. Ee, ve odun ateşinde yaparlarmış. Ama bizim <laughs> siyah tefalimiz var. O yüzden bunun içerisinde yapacağız. Böyle ikiye de bölebilirsiniz. Ama bu tava büyük diye şöyle koyayım ben. Sığdığı kadarıyla. Belki bunu bölebilirim gibi. Ama sığdı. Bunu da böyle yapacağım. Sanırım bunu böleceğim. Şöyle böldüm. Sığsın diye. Tamam. Şimdi boş kalan yerlere biberleri ekliyorum. Böyle güzel bir tava yemeği, zeytinyağlı. Nerede bunun zeytinyağı diyeceksiniz. Geliyor birazdan. Şimdi tavamıza patlıcanlarımızı, biberlerimizi dizdik. Burada bir su bardağı kadar zeytinyağı var. Şöyle üstlerine gezdire gezdire döküyorum. Soğuktan dökülüyor. Aslında bu bir kızartma değil. Zeytinyağının buharıyla kısık ateşte kendi kendine pişecek. Önce bir yağ içine çekecek bu patlıcanlar. Sonrasında salacak. Zaten bu yemeğe tadını veren de o olacak. Şimdi ocağımızın altını açalım. Kapatalım kapağını. Ee, bir kırk dakika falan kısık ateşte bu şekilde pişecek. Bakın patlıcanlar yağ almaya başlamış. Bu yemeğin en önemli özelliği böyle başında duracağız. Çevire çevire yapacağız. Bir on dakika pişti. Şimdi teker teker hepsini çeviriyorum. Şimdi patlıcanlarımız olmuş zaten. Tekrar bir çeviriyorum şöyle. İkinci çevirme, şimdi domatesler gelecek. Hop. Bu böyle uzun patlıcanı çevirmek de kolay değilmiş ama hallettik. Bunları çevirmiştim. Şimdi arkadaşlarım direkt domatesleri şöyle üstlerine yayarak koyuyorum. Burada bir de sarımsağım var. Aynı şekilde sarımsakları da ekliyorum.
Ve bir de tuzum var. Hiç tuz eklemedik, baharat eklemedik. Bu tuzu da böyle koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar da şeker koyacağım üstüne. Bakın bir çay kaşığı kadar da domateslerimin üzerine şöyle şekeri serpiş-, serpiştiriyorum. Bu domatesin asidite oranı ile ilgili. Tamam, şimdi gene tekrar kapağı kapatacağım. Pişirmeye devam edeceğiz. Ve dillere destan olan çığırtmamız hazır. Gerçekten görüntüsü çok hoş görünüyor. Kokuyu hiç anlatamayacağım. Şu saate kadar bekledim. Ve bitti. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Ve çığırtma yemeğimizi servis tabağına aldık. Gayet güzel görünüyor. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ellerimize sağlık. Güzel göründü. Herkese afiyet olsun.